Allah Celle Celaluhu kendi arşının gölgesinden başka gölgenin bulunmayacağı günde şu yedi zümreyi arşının gölgesinde gölgelendirecek. Adaletli önder, Allah'a ibadet ederek yetişen genç, çıkışından tekrar dönüşüne kadar kalbi daima mescide, namaz ve ibadete bağlı kalan kişi, birbirlerini Allah için seven, buluşmaları, bir araya gelişleri de vedalaşmaları da bu yüzden olan iki kimse, Allah'ı yalnızken zikreden ve gözleri yaşlarla dolan kimse, itibar ve güzellik sahibi bir kadın kendisini zina etmek için çağırdığında ben Allahu Teala'dan korkarım diyerek reddeden kimse ve bir sadaka verip de onu sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizleyen kimse. Bir kimse başka bir kimseyi Allah için ona iştiyak duyarak, onunla görüşmeyi isteyerek ziyarete giderse muhakkak bir melek onun ardından şöyle seslenir. Ne iyisin, yürüdüğün yol ne hoştur, sana cennet ne yaraşır. Bir adam Allah yolunda edindiği bir arkadaşını ziyarete gidiyordu. Onu gözlemek ve sınamak için Allah Celle Celaluhu bir melek gönderdi. Melek ona sordu, nereye gidiyorsun? Dostum falancayı ziyaret etmek istiyorum. Onun yanında görülecek bir işinden dolayı mı gidiyorsun? Hayır. Seninle onun arasında bir akrabalık mı var? Hayır. Ona bahşedeceğin bir nimet, bir iyilik mi var dedi melek. Hayır dedi adam. Öyleyse neden ziyaret ediyorsun? Onu Allah için seviyorum dedi adam. Melek, o halde bil ki Allah Celle Celaluhu beni sana gönderdi. Sen o dostunu sevdiğin için kendisinin de seni sevdiğini sana bildiriyor. Cenneti de sana vacip kıldı. İmanın tutulacak kulplarından en sağlamı, en sağlamı Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. İşte bu sebepten kişinin Allah için sevdiği dostları, kardeşleri olduğu gibi yine Allah için kızdığı düşmanları olmalıdır. Rivayete göre Allahu Teala peygamberlerinden birine şöyle vahyetmiştir. Dünyadan yüz çevirmene gelince sadece rahata kavuşmak için acele ettin. Her şeyden kesilip bana yönelmene gelince sadece benimle izzet ve itibar kazandın. Bunlar hep kendi faydan için oldu. Fakat hiç benim için bir kimseye düşmanlık besledin mi? Yine benim için bir kimseyle dostluk ettin mi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmişti. Ey Allah'ım, kötü bir kimseye bir lütufta bulundurup da benden ona bir sevgi bahşetme.
Rivayet edilmiştir ki Allahu Teala İsa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. İnsanları Allah için olmayan bir sevgiyle sevip yine bazı insanlara Allah rızası düşünülmeden bir nefret besledikten sonra eğer bana semalarda ve yerde bulunanların ibadeti kadar ibadet etsen bile Allah katında bu sana hiç fayda ve kazanç vermez. Ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a demiştir ki, günahkarlara buğz etmekle Allah'a sevgili olun. Onlardan uzaklaşmakla Allah'a yaklaşın. Onlara kızmakla Allah'ın hoşnutluğunu kazanın. Dediler ki, ey Ruhullah, o halde kimlerle oturup kalkalım? Dedi ki, görünüşü size Allah'ı hatırlatan, sözü sizin iyi amelinizi arttıran, ameli ve sizi ahirete teşvik edenle oturunuz. Geçmiş ümmetlere dair haberler arasında rivayet edildiğine göre Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Ey İmran'ın oğlu, uyanık ol, kendine dost araştır. Ama bil ki beni memnun etmek hususunda sana yardımcı olmayan her dost veya arkadaş esasında senin düşmanın demektir.